Kızlar, yarın okulun son günü. Hafta sonu için planınız ne?
Arkadaşlar, herkes partime gelecek.
Hiç kimse senin partine gelmeyecek. Verdiğin partiler tuhaf oluyor.
Amigo kızlar, kendinize bir bakın. Ne kadar da garipsiniz.
Ne diyorsun Patrick? Garip filan değiliz. Biz bütün okula rol model oluyoruz.
Patrick, sen okul başladığından beri ne kadar kabasın. Neden böyle oldun bilmem.
Kosya, hafta sonu birlikte bir şeyler yapalım mı? Amigo kızlar da bize katılabilir.
Dima, ne yapacağız ki? Benim zaten planlarım var. Uyuyacağım, pizza yiyeceğim, sonra da film izleyeceğim.
Her zaman aynı şeyleri yapıyorsun. Seninle plan yapmak imkansız. Film ve pizza yanında güzel kızlar olsun istemez misin? Tüm güzel kızlar benim partime gelecekler. Artem bacaklarını masaya koyuyor.
Artem, bacaklarını masadan hemen indir. Tamam, evet, görüşürüz. Ben okula geç kaldım. Çok kötü oldu. Hadi ama acelem var. Hiç kimse kalmamış.
Nopa, Nopa.
Umrumda bile değil.
Eğer Diana kurbağa takımına girdiğini öğrenirse seni asla affetmez.
Beni kendi takımına almadı. Ben kurbağa takımındayım.
Nopa, onları kıskandığın için bu takıma girdin, öyle değil mi? Söyle.
Smile Bros, çenenizi kapayın. Knopa, sen de çok gevezesin. Gerçekten inanamıyorum. Kurbağa takımına girdin diye hava atma.
Cici, demek sen de buradasın. Okula nasıl geldin acaba?
Dinle, bu seni hiç ilgilendirmez.
Herkese merhaba. Burası benim masam.
Yeşil saçlı yokken okul çok iyiydi.
Yeşil saçlı sen yokken okul çok havalıydı. Niye geldin?
Niye geldi ki?
Neredeydin? Senin yüzünden antrenmanımızı da yapamadık.
Evet, okulda olmadığın için. Tamam, bağırmayın.
Tamam, bağırmayın. Arkadaşlar neden bağırıyorsunuz anlamıyorum. Otobüsü kaçırdım. Sonra da otobüsün tekerleği patladı ve 2 kilometre yürüdüm. Gördüğünüz gibi sonunda geldim. Herkes de yalan söylesen de bana yalan söyleyemezsin. Sabah uyanamadın değil mi? Hey, niye böyle söyledin? Neden 11. sınıf bu kadar eğlenceli acaba?
Neden eğlenceli olmayacak? O sınıfta yeni bir amigo kızlar takımı var. Bizim basketbolcular var.
Hadi Nasya, gidelim ve onlara derslerini verelim. Hepsine susun yoksa çok kötü olur diyelim.
Kızlar, sizin basketbol oyuncuları gerçekten eğleniyorlar. Siz de eğlenmek için partime gelin.
Senin tüm hayatın parti oldu. Sürekli parti yapılmaz ki. Bizi de rahat bırak.
Arkadaşlar neden siz bunlara bir ders vermediniz?
Biz mi? Biz yapamayız. İstiyorsanız siz yapın.
Merhaba, biraz daha sessiz olur musunuz? Dersimiz var.
Kızlar bu çok yanlış. Evet, çok gürültü oluyor. Arkadaşlar neden gürültü yapıyorlar ki?
Diana, bence onlara gidip susun dememiz lazım. Ama ben kendim gitmem.
Yana eğer birlikte gidersek çok daha kötü olabilir. Olmaz.
Evet arkadaşlar, artık susun. Dima yeter artık, böyle kaba olma.
Kızlar birlikte gidelim.
Gidelim Diana.
Kızlar benim erkek arkadaşım yok sanırım. Burada kalsam daha iyi.
11. sınıftan büyük bir kavga çıkabilir arkadaşlar. Tamam Patrick, yeter artık. Bizim buna karışmamız doğru olmaz. Hey Molly, Molly.
Smile beni rahat bırak. Kızlar ben doğruyu söyledim.
Amigo kızlar demek geldiniz. Baksanıza bizim dikkatimizi çok dağıtıyorlar.
Smile sen niye Molly'nin eteğini çekiyorsun? Ne istiyorsun? Smile gerçekten sen benden ne istiyorsun? Sürekli çekmen benim sinirimi bozuyor.
Arkadaşlar kafanız mı karıştı? Aa, burası sizin sınıfınız değil ki. Bizimle böyle ilgilenmenize gerek yok.
Rose, sen onlarla birlikte oturmaya karar vermişsin.
İyi ki bugün Max okula gelmedi, yoksa kötü olurdu.
Smile bu şekilde Molly'nin eteğini çekmeye devam etmek istiyorsan senin için kötü olacak.
Evet.
Beni dinleyin amigo kızlar. Bizim sınıfımızı değiştirme şansımız var mı acaba? Burada çalışmak imkansız.
Evet, bu insanların konuşmalarını dinlemek bile istemiyoruz. Kurbağalar neden buraya gelmek istediniz? Burası bizim okulumuz.
Baksana Diana.
Tamam Yana, teşekkürler. Bak Smile ben geldim. Ben nerede olursam olayım seni izliyorum. Eğer Molly'nin eteğini çekmek istiyorsan bu okula bir daha gelemezsin. Beni anlıyor musun?
Peki anladım.
Bu kızlar neden hava atıyor? Hey, bu nasıl olabiliyor?
Bu pembeli olan Diana. Bu okulun sahibi o. İstediğini yapabilir.
Tamam. Bu arada merhaba Diana. Seninle görüşemedik.
Diana bu da ne?
Knopa sen kurbağa mısın?
Aa Diana, harika değil mi? Ben takıma girdim. Tebrik et.
Anladım, tamam Knopa. Kızlar artık gitsek iyi olur.
Aa, siz de sessiz olun lütfen.
Molly seni her zaman izliyoruz. Lütfen sen saçma sapan bir şey yapma.
Saçma sapan bir şeyler mi? Ben bir şey yapmadım.
Evet. Tamam arkadaşlar, sessiz olun. Diana sinirlendi. Beni okuldan atacağını söyledi. Evet Diana, Smile Molly'nin eteğini mi çekiyor?
Dima ben hiçbir şey anlamadım. Sen bizim konuşmamızı nasıl duymuş olabilirsin ki?
Arkadaşlar siz gidin ve Amerikan futbolu oynayın. Bizi de rahat bırakın biraz. Julie.
Diana, ben kimsenin eteğini falan çekmedim. Kurbağa takımı da sinirimi bozuyor.
Bro, senin iyi bir erkek olmana çok seviniyorum.
Diana yeter ama. Sadece Bros iyi bir erkek değil.
Diana artık antrenman yapalım hadi. Evet Nasya çok haklısın. 2 gün kaçırdık. Tavşan takımı demek egzersiz yapacaksınız. Biz de başlıyoruz. Dinle Molly. Sen ve kızlar için gerçekten çok mutluyum ama okulda kötü bir şey yapman kabul edilemez. Bunu biliyorsun. Yoksa okuldan atılacaksın. Tamam Diana, seni duydum. Ben biliyorum. Şimdi gitmem gerek.
Hey Diana, boş ver onu. O ne isterse yapar.
Bir egzersiz yapmalıyız.
Kızlar telefonumu ikinci katta unutmuşum. Hemen gidip alayım geliyorum. Aa, bekleyin.
Kızlar bugün zor bir egzersiz yapacağız. Kurbağa takımı bizim yeteneğimizi görsün.
Diana, ben de seni bekliyorum. Sınıfta olanlar için gerçekten çok üzüldüm. Ben sadece kalem almak için Molly'nin eteğini çektim. Biliyorsun ondan hiç hoşlanmam. Iy.
Smile doğru mu?
Bros'ta kimse flört etmiyordu öyle değil mi?
Ne diyorsun? Tabii ki Bros'da kimseyle flört etmiyor. Zaten biz hiç kimseye bakmayız.
Evet aferin Smile. Bu harika. Gidelim mi kızlar? İşlerimiz bekliyor.
Aa, görüşürüz Smile.
Kızlar şimdi koşuyorum. Merak etmeyin. Tuvalet doluydu. Ben işimi halledemedim. Eşyalarımı dolaba koyayım ve geliyorum.
Üzgünüm. Bak işte kıyafetim burada.
Aa, teşekkürler, önemli değil.
Sen öğrenci misin?
Hey, ben bir amigo kızım.
Harika.
Peki sen? Bu okula yeni mi geldin? Burada mı okuyorsun?
Evet, ben de bu okula yeni geldim ve kafede çalışıyorum. İstersen sana kahve yapabilirim. Harika olacağına da eminim.
Öyle mi? Senin adın ne?
Kril.
Üzgünüm, şimdi gitmem gerekiyor. Amigo kızlar arıyor.
Tamam, sonra görüşürüz.
Kurbağa takımı harika. Kurbağa takımı çok havalı. Evet, bence başarılı olmaları zor.
Diana, biz de başarısız olacağız. Nasya nerede?
Bu kızın geç kalmasından bıktım.
Merhaba, neredesin? Antrenman yapmamız gerekiyor biliyorsun. Aa, acele etsene.
Ona söyle yağmur yağacak. Böyle giderse antrenmana pek fazla zamanımız da kalmaz.
Nasya acele et, yağmur var.
Aa, eğer 30 saniye içinde gelmezse başı büyük belaya girecek.
Tamam Nasya, eşyasını koyup hemen geliyor. Çok az işim kaldı dedi.
Devam edelim. Kurbağalar harika. Kurbağa takımı en havalı. Yeterince iyi olamadık.
Kurbağa takımı süper. Kurbağa takımı güçlü ve havalı.
Hazırım.
Sonunda.
Bakın kurbağa takımı çoktan egzersize başladı.
Tamam kızlar, biz de çok iyi bir antrenman yapacağız.
Gidelim.
Gidelim.
Kurbağa takımı süper. Kurbağa takımı çok güçlü ve havalı. Tamam kızlar. Onlara gücümüzü gösterelim.
Gösterelim Diana. Biz herkesten havalıyız. Tavşan takımı süper.
Tavşanlar herkesi yenecek.
Aa kızlar hadi tekrar yapalım.
Tavşan takımı süper. Tavşanlar herkesi yenecek.
Tamam kızlar, şimdi sıra bize geldi.
Oo! Tavşan takımı kazanacak. Diana, burada ne böyle?
Olamaz, bizim yaptığımız şeylerin aynısını yapıyorlar. Anlamadım. Neden böyle taklitçilik yaptınız?
Knopa.
Diana, taklitçilik konusunda endişelenmene hiç gerek yok. Bu hareket artık bizim oldu.
Size iyi şanslar dilerim. Ama taklitçilikle başarılı olamazsınız, unutmayın. Knopa.
Kızlar, bence bizim hareketimizi değiştirmemiz gerekli.
Ama çok havalıydı. Oo!
Anlamıyor musun? Taklitçilik çok yanlış.
Evet kızlar, devam edelim.
Tavşan takımı süper. Tavşan takımı herkesi yenecek. Tavşan takımı süper. Tavşan takımı herkesi yenecek. Hadi.
Kurbağa takımı herkesten daha iyi. Kurbağalar kazanacak. Harika.
Tamam kızlar, yeter.
Bence onlar bizi yener.
Ne diyorsun Yana?
Beni dinle Yana. Eğer bizim takıma inanmıyorsan o zaman takımdan çıkabilirsin. Bu şekilde konuş.
Tabii ki inanıyorum. Hayır.
Kızlar ben aşık oldum. Bu harika. Nazlı lütfen bu konuyu konuşmayalım. Kızlar deli gibi aşık oldum. Gerçekten.
Nasya.
Gerçekten mi Nasya? Kim bu aşık oldun? Aa, umarım Bros, Smile ya da Max falan değildir.
Max bugün okulda bile değil.
Aa kızlar kafede çalışan çocuk.
Kim o?
Sadece sporcuları biliyorum. Kızlar bu çocuk bizim okulun kafesinde çalışıyor. Her gün göreceğim. İnanabiliyor musunuz? Gerçekten çok müthiş.
Kurbağa takımı, biz çok havalıyız. Çak.
Tavşan, ıy. Kurbağalar sinir bozucular.
Diana sakin olsun.
Kızlar biz onları yeneceğiz, ben eminim.
Ben de çok eminim.
Kızlar neden bu kadar üzüldünüz anlamıyorum. İstersek okuldan da atarız.
Olmaz Nasya, onları okuldan atamayız. Yenmemiz gerek.
Aa tamam kızlar, hadi kafeye gidelim. Lütfen size bir şeyler göstermem.
Aa, hadi gidelim. Hey unuttum, bir pipet almalıyım. Ben pipet olmadan içemiyorum.
Evet, bana da al. Bana da lütfen.
Teşekkürler. Sen de bu okulda mısın?
Ya da sadece çalışıyor musun?
Ben bu okulda okuyorum ve kafede de çalışıyorum. Artık size harika kahveler yapacağım.
Peki senin adın nedir? Ben Marusya. Tanıştığımız iyi oldu.
Kril, hey, tanıştığımıza memnun oldum.
Kurbağalar sinir bozucu.
Bence de.
Merhaba kızlar. Bu hafta sonu için plan yapmış mıydınız? Bir yerlere gidebiliriz. Sinema filan.
Planımız yok arkadaşlar. Düşünelim.
Antrenman yapmamız lazım.
Ayrıca bu yıl çok fazla ders çalışacağız. Kızlar gidelim. Ne kadar havalı baksanıza. Aa, acele etmeliyiz hadi.
Nasya yeni bir erkek arkadaş edinmiş. Ona bakacağız.
Olamaz. Diana'yı anlamıyorum. İsmail sen üzülme. Hafta sonu bizimle sinemaya geleceklerinden eminim.
Tamam Nasya. Erkek arkadaşın nerede ki?
Kızlar sessiz olun. Niye bu şekilde davranıyorsunuz acaba?
Anlamadım Nasya.
Aa, okey, utangaçmış.
Amigo kızlar, amigo kızlar.
Bakın burada yeni bir erkek var.
Bunu biliyoruz.
Bunu biliyoruz. Hey, sakın ona asılmayın. Biraz daha limonata alabilir miyim? Gerçekten harika.
Merhaba kızlar, siz de bir şeyler ister misiniz?
Latte.
Nasıl ya?
Ben de şekersiz bir kahve alacağım.
Aa, yeşil çay alayım.
Ben çay alacağım.
Tamam Nasya yesen.
Latte. Ben söylemiştim.
Julie gördün mü? Nasıl onunla tanışmış. İlginç.
O inanamıyorum.
Siparişler birkaç dakikaya hazır olur.
Evet kızlar, onu sevdiniz mi?
Havalı bence.
Bence havalı. Olamaz kızlar, ben aşık oluyorum. Nasya kız arkadaşı var mı yok mu acaba? Evet, onu unuttum. Bunu nasıl öğreneceğim?
Vay canına, ne kadar çok kişi var böyle. Biz ne alsak ki?
Dima ben bir şey istemiyorum. Bir an önce son derse gidip evime gideceğim.
Kızlar siparişler hazır.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ücreti ne acaba, söylesene.
Nasya'nın arkadaşlarına bedava. Kosya bu da kim?
Aa, okulun kafesinde yeni bir çalışan gelmiş.
Okulumuzun yabancıları gelmesi benim sinirimi bozuyor.
Benim de.
Aa, bu harika.
Aa, bu harika.
Çok sevindik. Bu arada onun adı Kril.
Kril, o zaman sen de bizimle otur.
Tamam, teşekkürler.
Chris, sen daha önce neredeydin?
Sen kaç yaşındasın?
Bu okulda ne kadar kalacaksın? Sen kaçıncı sınıftasın?
Kızlar tek tek sorun lütfen. Ben buraya 10. sınıfı okumak için geldim. Ayrıca kafede çalışmaya başladım.
Biz de 10. sınıfa gidiyoruz.
Aa, bu harika. Nasya bize seni anlatmıştı.
Evet, sürekli senden bahsediyor, biliyor musun?
Yana sessiz ol. Bunu yapmasan.
Kosya, o da bizim sınıfta olacak. Az önce duydum.
Aa arkadaşlar, beden eğitimi öğretmeni sorarsa eve gittim. Tamam, biz de ders öykeceğiz.
Tamam, görüşürüz.
Dima merak etme. Bak Nasya'dan hoşlanıyor.
Evet, neyse ki Nasya'dan hoşlandı. Diana'ya bir şey yapsa çok kötü olurdu.
Tamam Kril, seninle tanışmak çok harika oldu.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Tamam, artık biz eve gitmeliyiz. Nasya.
Kızlar siz gidin. Sanırım ben biraz burada kalacağım.
Nasya.
Nasya.
Aa, peki eve gitmeyi düşünüyor musun?
Eve mi?
Nasya'yı bırakırım.
Evet kızlar, Kril beni evime bırakacak. Aa,
Aa, demek
Aa, demek öyle.
demek öyle.
öyle ha? O zaman yarın görüşürüz
O zaman yarın görüşürüz. Tamam, o zaman yarın
Biz gidiyoruz.
gidiyoruz biz.
görüşürüz. Biz gidiyoruz.
Tamam.
Diana, eğer istersen ben seni eve bırakabilirim.
Dima, bırakmana gerek yok. Şoför geldi bile.
Evet.
Kızlar görüşürüz. Nasya bir kahve daha yapayım mı?
Evet, şekersiz.
Arkadaşlara inanabiliyor musunuz? Nasya birisiyle tanıştı.
Çok uzun süredir istiyordu.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Biz eve gidiyoruz.
Şimdilik hoşça kalın.
Görüşürüz.